Sessiz kır lütfen şu kırılacakları ama kız. Babam duyacak, ayıp.
Gel, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ha? Ne diyorsun sen? Gel buraya ya. Gel buraya. Sen, sen bana yalan söyledin ya. Hem de iki kere yalan söyledin bana.
Ne yapıyorsun?
Gel buraya. Gel buraya, daha bitmedi. Gel diyorsa gel buraya. Ha? Bana bak, beni evden çıkardın. Eşyalarımı dağıttın. Bir de İstanbul'a gidiyorum diye yalan söyledin. Senin o ayaklarını ben...
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Köy yerindeyiz ama maşallah şehirli gibi deliriyorsun kız. İçinde var. Olmuşsun sen. Tamamsın, bravo.
He, öyle diyorsun ha. Gel bakalım, bitmedi daha. Gel bakalım, gel. Hırs bağlamadım etlerini lime lime edeceğim seni. Ha, he, he. Gel bakalım. Yalan söylemek neymiş de bakalım.
Canımın içi ne yapıyorsun? Kimyasala alerjim var benim.
Hem o eve hırsız gibi girdin hem de İstanbul'a gidiyorum diye yalan söyledin Mumu. Ya bana ilk kez böyle bir yalan söyledin sen.
Ama seni sevdiğim için söyledim. Hadi affet de normale dönelim.
Aha, tabii. Al çantanı. Normali nereyse oraya dön.
Ama hayatım senin yüzünden şehre gittiler. Ben de o kısmını vicdan yapıp toparlamaya çalışırken bu hallere düştüm zaten.
İyi de Sevda halinden memnundu. Sen bana hırsızlık numarası yaparken sordun mu? Sormadın. O yüzden derhal bu evi terk et. Git.
Allah Allah. Dur kız, ne yapıyorsun?
Seyfo! Gel buraya!
Ne yapıyorsun kız? Ya ne?
Seyfo!
Yavaş kız, ne diyorsun ya?
Lan gel buraya Seyfo!
Yapma kız.
Seyfo kaçma diyorum! Lan! Lan bana bak! Bana bak Seyfo! Sen var ya sen yüksek kattan ayak altı salona ittin beni ya. Efile efile sen balkonumdan ettin. Yüzümü önüme döndürdün, rezil ettin ya beni. Bana bak, kaçma.
Ya dur, kovalama boruyla Allah'ı sen ya. Bak sen de beni rezil ediyorsun şimdi.
Seni var ya Seyfo, Seyfo, onu kardeşini hırsız olaraktan eve almadan önce düşüneceydin.
Dur, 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 dur. Dur kız. Allah Allah. Gel iki şehirli insan gibi darladı oturup konuşak ya. Ne yapıyorsun sen? Hiç yakışmıyor. Dur, dur, dur. Lan, dur.
Seyfo!
Ee, yeter ama kovalama boruyla.
Kovalamıyorum lan. Kovalamıyorum. Bir daha da bu eve gelme. Sen beni yedi artı birden bire mahkum ettin ya. Git buradan Seyfo, git.
Tertip yapma. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu kız?
Git buradan Seyfo, git.
Tertip, bu yaştan sonra evden adam mı kovulur?
Git diyorum, git.
Geleyim de az içerideki sonra bitsin gitsin kız. Hadi da. Den bak.